Hoş geldiniz yeniden. Bugün sizlerle FM24'te son transfer yamasıyla Galatasaray takımıyla oynayacaksanız nasıl şampiyon olabilirsiniz? Sezona başlamadan önce yapmanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Bence bunları uygularsanız kolay bir şekilde şampiyon olabileceğinizi düşünüyorum. Ben öncesinde nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Öncelikle taktikle başlayalım çünkü en önemli kısım bu. Bu sezon Galatasaray Osimhen gibi harika bir transfer yaptı gerçekten. Çok başarılı, profiline baktığımızda da gerçekten bir santrafor için bitiricilik 18, kafa vuruşu 18, soğukkanlılık 15, hız hızlanma 19, 17, yani fiziksel bir anomali gerçekten baktığımızda çok başarılı bir santrafor ve zaten Icardi gibi bir santraforları da varken ki Icardi'nin soğukkanlılık ve bitiriciliğin 18'ler olması da zaten çok başarılı. İlginç bir takım oldu. Onun dışında çok fazla eksiği var. Mesela bekleri biraz sıkıntılı. Bekleri fiziksel olarak çok iyi olsa da top kapması, orta yapması İsmail Jakobs çok iyi değil. Jelert'e baktığımızda Jelert de çok standart bir bek. Ve birazcık rotasyon sıkıntısı da var. Ben Galatasaray'ın, yani gerçek hayatta bu tarz bir oyun tabii ki çok zor ama FM'de gerçekten çok işe yarayacağını düşünüyorum. Birazcık bir hibrit bir oyun tercih ettim Galatasaray için. Zaten komple forvet, iki yönlü bek, işte derin oyun kurucular, gizli liberolar, bu kadar hani bunu hibritleştirmek istedim. Çünkü Galatasaray bu sezon bu oyuncularla herkes birbirinin bir alanını kapatarak biraz pozisyonsuz oynaması gerekiyor bence. Taktik hani şu şekilde ilerliyor. Osimhen fırsatçı golcü yaptım. Osimhen'e olabildiğince defans çizgisinin bitişiğinde olsun ve arkaya koşu atsın ki defans hattı kendini öne çekemesin istedim. Çünkü Osimhen gibi bir santrafor varsa ve bu stoperin dibindeyse stoper ister istemez kendini geriye doğru çeker. Arkaya doğru çekmek istemez. Çünkü arkada ne kadar boşluk verirse Osimhen o alanı öyle bir değerlendirir ki yani 19-17 Süper Lig'de ya da Süper Lig'de değil yani Şampiyonlar Ligi'nde bile yani Osimhen gibi bir oyuncuyu durdurabilecek stoper, o kadar hızlı bir stoper doğru düzgün yok. Icardi'ye komple forvet rolü verdim. Icardi'nin pas ve vizyonun 14-14 olduğuna bakarsak gerçekten yani bir santrafor için gayet ideal. Süper Lig için çok elit seviye bir pasör Icardi. Komple forvet özelliği vermemin sebebi Icardi zaten zeki bir oyuncu. Karar almasında baktığımızda 15 olduğunu görüyoruz. Olabildiğince özgür bir şekilde Icardi ne yapılması gerekiyorsa onu yapması için. Yani yeri geldiğinde yardımcı forvet gibi bir orta alanı girsin ve burada fazlalık yaratsın. Geri geldiğinde Osimhen'e gol pozisyonu çıkarsın. Yeri geldiğinde içeride box'ın içinde çok öldürücü yerlerde dursun ve golünü atsın istedim. Yani zaten dediğim gibi olabilir hibrit bir sistem çıkardım. Komple forvetler, iki yönlü beklerin sebebi de bu. İki yönlü bek seçmemin sebebi de o. Jakobs ve Jelert'e olabildiğince zaten ikisi de fiziksel olarak çok hızlı oldukları için 15, 15, 15, 17.
Olabildiğince kanat bek verip sadece şu box'ın içinde sıkıştıracağım ama mesela Torreira burada bir top kaptırdı, bir şey oldu, bir boşluk olduğunda Jelert'in sahte bek olarak buraya da girebilmesi için, Jakobs'un Abdülkerim'in pozisyonunu Ziyech'in pozisyonunu da doldurabilmesi için, yani olabildiğince hibrit pozisyonlar vermeye çalıştım. Ziyech'e ofansif oyun kurucu rolü verdim. Kerem'e derin oyun kurucu rolü verdim. Yani Ziyech aslında olmasaydı buraya ben daha birazcık da defansif bir oyuncu almak isterdim. Jakobs'un ve Jelert'in alanı mesela Kerem burada çok iyi bir şekilde burayı dolduracak. Ama Ziyech birazcık aralık bırakıyor. O yüzden taktiği yani şu şekilde de değiştirebilirsiniz. Ziyech'i buraya alıp buradan iki yönlü orta saha şeklinde de yapabilirsiniz. Ama ben şimdilik bu dizilimin birazcık daha verimli olacağını düşünüyorum ama bu şekilde bir baklava 4-4-2'de düşünebilirsiniz. Osimhen'in tam arkasına Gabriel Sara'yı koymamın da sebebi Osimhen burada defans hattını zaten iyice yoracakken Gabriel Sara'nın oradaki boşluktan bindirme yapabilmesini sağlamak tamamen amacım. Onun dışında Kerem de gayet iyi bir profile sahip, 16'ya 15 vizyonu var. Ve burada da Torreira'da gizli libero yaptım. Sanchez'le Abdülkerim'e geniş alanda oyna talimatı vardı. Bunlar açılacak. Torreira ortaya girecek. Kerem de büyük bir ihtimal buralarda olur. Hatta Gabriel Sara da hem oyun kurulumu hem de hücum alanında bir yardım sağlarken 3-1-6 bazen 3-2-5 şeklinde bir oyun kurulumuna sahip olacak Galatasaray kadrosu. Dediğim gibi bununla şu iki durum arasında birazcık da Avrupa maçlarını bu şekilde düşünüp bu şekilde oynayıp lig maçlarını bu şekilde oynayabilirsiniz. Avrupa maçlarında bu birazcık daha stabil bir yapı sağlarken lig maçlarında bu gayet idealdir. Gayet dengeli bir kadro olduğunu düşünüyorum. Eyüp Aydın'ı kesinlikle bence şeyden alın. Gelişim merkezinden alın. Çok iyi bir profile sahip, potansiyeli de yüksek. Ben Eyüp Aydın'ı sizin yerinizde olsaydım Torreira mevkisini düşünürdüm ve gizli libero şeye verirdim, antrenmanı verirdim. Onun dışında Barış Alper'e sağ bek, Roland Salah'a da sol bek verdim. Neden kanatsız bir oyunum? Çünkü kanat oynarsam yani çok fazla alternatifim yok. Zaten bek alternatifim de yok. Böyle bir sistemde kanatsız oynamanın daha yararlı olacağını düşündüm. Eyüp Aydın'ın rotasyonu aldım. Berkan Kutlu, Metehan Baltacı, Yunus Akgün, Yunus Akgün de Zihin ya da Mertens Zihin rotasyonu olabilir ama ben Mertens'i daha çok santrafor rotasyonu düşündüm. Ama şunu da yapabilirsiniz. Diyelim ki Icardi sakatlandı. Icardi gitti. Icardi'yi çıkarırsınız. İki orta sahalı bir santraforlu düzene dönersiniz ve o şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu birazcık hani esneklik sağlatabilir size. Ama hani sezona bu şekilde girmeniz bence en faydalı ve verimli olacak. Oyun sisteminde zaten bu şekilde baktığımızda da çok bir yerde bir herhangi bir sıkıntı da karşılaşmıyoruz. Yani burada bunun sıkıntısının olmasının nedeni Jakobs'un burada başarılı bir şeyde durması. Yani kendi mevkisi olarak görülmemesi, başarılı olarak görülmesi sadece.
Dediğim gibi bekler zaten birazcık hücumcu bekler olduğu için yani İsmail Jakobs'un profiline baktığımızda da fizikalitesi evet güzel olmasına rağmen karar alma, konsantrasyon, pozisyon almaları birazcık kötü. Yani bu sistem olabildiğince bütün Galatasaray'ın sıkıntılarını ekarte edebilecek ve sıkıntı yaratmadan durabilecek olduğunu düşünüyorum. Ben sizin yerinizde olsam transfer olarak zaten şöyle bir 7,5 milyonluk hatta 8 milyona yaklaşır bir transfer bütçesi var. Gayet iyi bir transfer bütçesi. Ama ben bu parayı sizin yerinizde olsaydım şurada Muslera'ya baktığımızda Muslera'nın profilinin iyice düştüğünü görüyoruz. 13 refleks, birebir 15. Yani artık zaten 3 yıldıza kadar gerilemiş bir Muslera. Yani Prime Muslera Galatasaray kadrosunda 4,5 yıldızlı bir şeydir. Burada Victor Osimhen nasıl 4,5 yıldızsa Prime Muslera 4,5 yıldızlı. Onlar 3 yıldızlara yavaş yavaş düşüyor. Zaten 38 yaşına geliyor ve artık bu sezonda Muslera sizi kaldırır mı? Kaldırır. Neden? Ön sezi ve pozisyon almasının hala bu kadar elit olması sizi kurtarabilir ama reflekslerin 13 olması dediğim gibi çok da başarılı. Yani bu birazcık hani Muslera olmasaydı, başka bir kaleci olsaydı, bunun ismini değiştirseydik profili çok beğenmezdik açıkçası. O yüzden ben bir kaleci takviyesi yapmanızı önerebilirim. Bunun için önerebileceğim kalecilerden biri Uğurcan Çakır. Bonservis bedeli ödeyecekseniz hem Uğurcan hala yani kaleci standartlarında geç 28 yaşında, yani Uğurcan alırsanız Galatasaray sezonu yapacaksanız mesela atıyorum 5 sezonluk 6 sezonluk yani sizi sonuna kadar götürür ve baktığımızda reflekslerin 17'ye 16 olması bence kalecide en önemli özelliklerinden biri. Konsantrasyon 13 idare eder. Kararlılık 17 çok önemli. Yani bir maçta kötü giden maçta, kötü gol yedi bir maçta moralinin bozulmaması açısından. Pasının ve vizyonun 10'a 9 olması evet birazcık kötü ama yani oyunda o kadar da sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum size. Gayet elit bir profil var. Yok ben illa transfer yapmam gerekiyor. Bu orta saha beni bitirir. Buraya ben bir tane daha kaliteli bir orta saha kesin alacağım. Kerem'i yedek tutacağım derseniz Keylor Navas'ı düşünebilirsiniz. Hem kaleciyi, kaleci çünkü de bonservis ücreti ödemezsiniz. Ama Keylor Navas'la konuşulduğunda yani zaten yıldız oyuncu olacaktır. Fiyat olarak bu seviyelere çıkıyor. Onun için birazcık bütçeyi ayarlamanız gerekiyor. O yüzden yani gene ne kadar transfer yapılsa da bütçe ayarlaması izin veriliyor ama veriliyormuş. Aynen. Yani transfer bütçeniz her türlü biraz düşecek. Yani hatta Keylor Navas'ı alırsanız gene transfer bütçeniz hiç kalmayacak gibi bir duruma geliyor. Evet, yani iki tane alternatif var. Bir Keylor Navas alabilirsiniz. Keylor Navas tabii ki de çok daha Yani iyi bir kaleci aldı. Uğurcan'a göre baktığımızda diyecektim ama aslında profil olarak baktığımızda Uğurcan'a ve çok daha iyi bir tercih olarak görüyorum. Evet, yani Uğurcan'ı düşünebilirsiniz. Onun dışında duran topları şu şekilde yaptım. Ben duran topları hep bu şekilde oynarım. Bunların da bir ara ben videosunu çekeceğim. Onu o zaman sizinle paylaşırım. Onun dışında dediğim gibi gelişim merkezine Yusuf Demir'i geliştirme listesine ekleyip gönderebilirsiniz. Çok şu anda oynayabilecek bir profili yok kendisinin. Yani Galatasaray'da düşünebileceğiniz şeyler onlar. Kulüp çalışanlarına çok hızlı bakarsak burayı zaten çok hızlı bir şekilde elden geçirebilirsiniz. Bir ilan verip hemen antrenör kadrosunudur. Zaten gözlemcilik burası çok dolu olduğu için burayı kurcalayamıyoruz ki zaten iyi bir gözlemcilik şey var. Fizyoterapist ilanı verirsiniz. Zaten bunlar hemen bir haftalık şeyler. Onun dışında sezona bu oyun planıyla girmek sizi gayet idare eder, kurtarır gibi olduğunu düşünüyorum. Bu tarz bölümleri Fenerbahçe ve Beşiktaş için de yapacağım. Onlarla sezona başlayacaksınız, nasıl şampiyon olursunuz diye. İyi ki Galatasaray'da yapmak istedim. Çünkü Osimhen gibi çok elit bir santraforu Icardi ile birlikte beraber oynatabilmek ve genellikle işte taktik kurulumları hala çok düşünülüyor. İşte nasıl oynanacak, üçlü mü oynanacak, dörtlü mü oynanacak, hangisi en mantıklısı şeklinde. Ben şu anki stoper rotasyonum da çünkü yani 3 tane stoper rotasyonu var. Kaan Ayhan'ı da ben stoper aldım ama Kaan Ayhan'a baktığımızda hız hızlanmasından dolayı çok da stopere koymak aslında çok da isteyeceğim bir oyuncu değil ama Kaan Ayhan bu sezon büyük bir ihtimal çok fazla oynatacaksınız. Sağ bekte, sol bekte, orta sahada herhangi bir sıkıntıda. Kaan Ayhan sağda da gayet başarılı bir şekilde şu anda duruyor. Orta sahada mesela ben Eyüp Aydın'ı genç oynatmak için şey yaptım ama mesela gizli libero şeyinde Eyüp Aydın'dan daha başarılı olabilir Kaan Ayhan ama Eyüp Aydın'ı da ben genç de oynatmak istedim. Eyüp Aydın'ı ortaya çekip derin oyun kurucu savunma da oynatabilirsiniz. Bu dediğim gibi sezonda nasıl sakatlıklar yaşayacağınıza da bağlı olarak değişir. Ben kendi oynadığım Galatasaray sevimde mesela Abdülkerim birdenbire sezon başladı ve 3 aylık sakatlığa girdi ve artık Kaan Ayhan stoperde çakılı olarak kalmak zorunda kalıyor. Çünkü Victor Nelsson'ı aldım ve tek stoper rotasyonda Kaan Ayhan oldu. Gelişim merkezinde Metehan Baltacı da vardı. Onu ben Metehan'ı da ama şey aldım acaba. Hemen ona bakayım. Ya da burada. Metehan Baltacı da evet düşünebilirsiniz ama yani bence şu an Süper Lig seviyesinde çok rotasyona koymak isteyeceğiniz bir oyuncu değil şu anda potansiyel olarak baktığımızda da. Yani karar almasının ön sezisinin bu kadar düşük olması özellikle çok da biraz tat kaçırıcı. Ama kupa maçlarında Türkiye Kupası'nı gayet oynatabilirsiniz Metehan Baltacı'yı da.
Onun dışında başka eklemek istediğim bir şey yok sanırım. Unuttuğum bir şey yoktur. Fikstüre de baktığımızda zaten Galatasaray bu sezon çok fazla maç oynayacak. O yüzden rotasyona gitmek olabildiğince iyi olabilir. Ben hani ana kadro olarak biraz yüksek tempo koydum. Ama baktığınız sakatlıklar ve rotasyona dayanmıyor takım. Düşük tempoya çekebilirsiniz oyunu. Özellikle presi de azaltıp geride pres şeklinde de yapabilirsiniz. Çünkü yani ben ne kadar yüksek yoğunluklu oyunu sevsem de yani burası artık arttıkça oyuncular da yoruldukça rotasyonlar gerekiyor ve rotasyonlarda oyunun, yani oyuncuların kalitesi çok düşüyor. Yani burada Ziyech'i değil Yunus Akgün'ü oynatmak. Hadi Mertens'i oynatırsın burada, o kadar düşmüyor ama orta sahada şurada burada birdenbire çok düşüyor. Barış Alper bekte verimli olur mu? Yani Jelert ve Jakobs ne kadar verimli olursa Barış Alper de o kadar verimli olur açıkçası. Çünkü Barış Alper'in profil olarak baktığımızda zaten çok kanat olarak da iyi bir profili olmadığını görüyoruz. Yani bitiriciliğin, soğukkanlılığın 12'şer olması, pasın, orta yapmanın kötü olması yani çok kaliteli bir profil değil. Gerçek hayatından bahsetmiyorum dediğim gibi, sadece oyundaki profilinden bahsediyorum. Yani bek, evet top kapması 6 çok kötü ama hız hızlanması beklerde zaten bence en prime özelliklerden biri. Özellikle çalışkanlığı da 16 olunca, kararlılığı da 16 olunca takım oyunu nasılmış 13 idare eder. Bek de idare eder. Yani Jelert ne kadar idare ediyorsa, Jakobs ne kadar idare ediyorsa o da o kadar idare edeceğini düşünüyorum. Onun dışında evet bu kadar.